Herkese selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Ben Ömer. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bana soracak olursanız ben iyiyim babalar, elhamdülillah. Canlarım, bugün elimizde Franco var ve full hasar yapacağız. Klasik modundayım. Bilginiz olsun diyelim ve dolaşımdan şöyle güzelinden pasif dehşet darbesi yapalım. Ee, ikinci bir maçı da eklemeye çalışacağım. Hem Franco hem de sizin isteklerinizi yapmaya çalışıyorum diyelim. Canınızı yerim. Bu arada bu bugün ilk oyunum. Ee, <laughs> yeni uyandım çünkü. <clears throat> Eğer ki kelimelerimizde bir sürçülisan olursa hepinizden özür dilerim. Canınızı yerim. İyi ki varsınız. Kardeş, e, bir o minyonu çek de böyle bir çekim seni. He? Öyle bir şey yok. Benim ses mi az? Öyle oğlum, ses azmış ya. Heh, tamam. <laughs> Yok, özür dilerim hocam. Vallahi bazen bazı şeyleri unutabiliyoruz hepinizden. Çok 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 özür dilerim. Hakkınızı helal edin diyelim ve bakalım bu arkadaş nerede? Hem demek ki sana geliyor yakışıklı. Geri çıkabilirsin. Ha, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Oğlum var ya, ben neyim anasını satayım, puh lanet gelsin. <laughs> Ee, kardeş sana gelecek. He? Ne diyorsun o işe? Bak sen de. Güzel kardeşim. Al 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 al. Bak vallahi benim ultim yok. Flash'ım da yok. <laughs> Ben hiç hayatta oraya girmem, haberin olsun ha. Geri dur. Geri dur. Çıkma. Sakın çıkma. Çıkma baba. Çıkma kardeşim. Bekle. Bekle. Bekle, bu adam büyük ihtimal burada. Yok değil. Ben bir gireceğim. Allah'ım ya Allah. Bismillah bismillah. Tamam. Oh tamam, kimse yok. Bismillah. Bismillah. Tamam. Tamam, kimse yok. Oh tamam, rahat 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 oyna. Hemen. Aa bak burada bu rahmetli var. <laughs> Bunu da tutsak. Kes bunu. Hadi. Ah be, ulti yok ki. Ulti yok. Karşının piklerini göstermedim. Saber, Mia, Eudora, Alfa ve e, Beatrix. Bizde de Franco. Onu en başta sayayım çünkü o benim. <laughs> Sun, Leslie, Kagura ve Gusion. Güzel. Güzel hocam. Geliyorum. Ağız çapırdatmıyorum. Hepinizi seviyorum. Ee? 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 Nereye kaçtın? Tamam, öldü. Güzel. Allah. Telefon düşüyordu elimden. Yeminime Kur'an. Ee, hemen geliyorum. Sayın bezmenler. Bekleyin. Bekleyin. Oo, merhaba Beatrix can. Merhaba merhaba. Hadi bir kay... Telefon dondu.
Telefon dondu. Vallahi telefon şeref namus telefon. Kardeş, kaç kardeşim geri çekil kardeşim. Kardeşim geri çekil. Kardeşim geri çekil. Bak burada bir tane Maymunovic var. Kardeşim bunu kes. Bunu da kesin kardeşim. Aa, selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selamun aleyküm. Oğlum sanki salavat çekeyim. Ben ölebilirim yani. Ee, hocam, hocam, hocam. Aa, nasıl gelmedi? Aa, tüh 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 tüh. Oğlum telefon yapma. Neyse bugün inşallah düzelecekmiş. Konuştuk bezmenlerle düzeliyormuş. Ee, Gusyon geleceğim. Yetim. Bak burada bir tane arkadaş var. Aha. Kaçtı. Hemen gidelim bir mide. Kardeşim onu alacaksın ha, namussuz diyor, terbiyesiz adam. Utanmaz. Hain, yetim. Ha. Ah be ulan oğlum. Yani öne hareketlerce. Ulan oğlum sen ne kadar vurdun. Demek öyle. Oğlum bak ben, bende zaten lag var. Benim moralimi bozmayın tamam mı? Aha. Baba baba Saber buradan geliyor. Saber buradan geliyor. Saber buradan geliyor. La gel gel. Gel bak burada burada. Oğlum gel gel. Oğlum gel lan. Oğlum biri beni takip etsin lütfen. <laughs> Kimse beni takip etmiyor. Neyse dur hemen gideceğim. Dur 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 dur. Aha. Oh. Güzel. Güzeldik hocam. Keşke iki kişiyi kesebilsek. Keşke en kişiyi kesebilsek hocam. Keşke bir anda attığımızda mesela e, şey gibi neydi adı? Minstar gibi tuttuğunda iki kişiyi bir anda çekebilme özelliği olsa Franco'da. Ulan ne kadar güzel olur. Ama bir kişiyi tek çekebilir, kesebiliriz. O yüzden uyumsuz olur gibi. Değil mi? Hadi o minyonu kes de alayım. Hadi. Aha! At ultiyi, at ultiyi, ulti at, ula ulti at. Oğlum gel lan. Oğlum beni niye yalnız bırakıyorsun yetim? Yazayım mı? Yazmayayım ya da ya. Durun. Kusurunuzu affedin, ee, özür dilerim. Bir tane, bir adım, bir yudum, bir kahve. O sırada siz onu izleyin. Oh babaya rahmet. <clears throat> Hadi gidelim. Anam yapmış vallahi, Allah ondan razı olsun. Ben ne zaman kalksam sabahleyin uyanmak için bana kahve yapıyor. Teşekkür ederim. Bazen kalkmıyor, ben yapıyorum. <laughs> O ayrı mesele de. <laughs> Bazen de diyorsan kahve içe içe vallahi kararacaksın. Ben de diyorum ya anne ben zaten kararmışım. Neyse çok boş yaptın Ömer. Sus. Yürü. Yürü Ömer. At.
Kardeş ya sen niye dışarı doğru? Demek öyle. Vay vay vay. Sen bekle, sen bana o dili çıkardın ha. Ben o dili senin kulağına sokmazsam Ömer değilim. Base. Oh my shit. He, sana az önce bir flash telefon gitme. Allah'ın seversin. Dur. Oh. Kafa. Ulan abi kafa atmıyor ya. Oh geberdi o da. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan burada? <laughs> Aa, aşağı gelin lan, toplanın. Kimse gelmiyor aşağıya. Niye? Mia kaçtı. Mia kaçtı. Mia buradan. Ah be. Mia neredesin? Oğlum ben telefon zaten donuyor. Bak gelin yardım edin bana. Aha, aha ölüyor gibi. Ah. Bekle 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 bekle. Sen az önce bana ne yaptın? Hocam bu kaçıyor. Ben bunu yetişemiyorum. Bebeğim gelmiş, dur. Hemen takip et. Davet edim sonra <laughs> demezsin videodayken. Aşkım davet et aşkım, kabul et. Kes şunu kes. Bay Yusuf gel buraya gel. Bay Yusuf kaçamadı. Burada kimse var mı? Gelin buraya gel gel gel, toplan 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 toplan. Oğlum gelin toplanın toplan. Gel lan buraya. Oğlum, oğlum niye kimse beni görmüyor? Ne bileyim, ben de seni çok seviyorum sevgilim. İyi ki varsın, iyi ki hayatımdasın. Allah seni hayatımda var ettiği için Rabbime şükür derim. Euu, bak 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 baharın gelişi bana nasıl geliyor görüyor musunuz? Ya bu kız beni var ya yemin ederim mükemmel hissettiriyor. Neyse Allah Allah olmayana da versin. Hemen koşalım Miyacan. Aa, Miyacan, Miyacan kaçamıyor, Miyacan, Miyacan kaçamadı. Miyacan rahmete gitti. Bugün enerjiyim ha. Kimse enerjimi söndüremez dayı. Kimse enerjimi söndüremez. Dayı. Kimse enerjimi söndüremez, tamam mı? Akıllı olun, kendinize gelin yetimler. Eh, oğlum internetim zaten kötü. Eh, eh, hadi yürü. Hadi. Devam. Devam, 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 devam. Hocam burada Saber var mı? Saber nerede? Aha, toplan. Gel bunu kes, gel bunu kes. <laughs> Çok kill alamadık ama olsundu. Hocam burada kimse var mı? Yok. Devam. Ah, pardon. Ee, mi, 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 minyon keselim. Birazcık korkmuş olabilirim. Ben geliyorum. Oy güzel hasar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oraya girme. Buraya, buraya girme. Çimenlere girme, çimenlere girme. Ha tamam güzel. Oy gördüm bak. Kardeşim benim. Oy vallahi kardeşim kusura bakma. Az daha çekiyorduk da. Yani e, öyle işte. Neyse buradan bu itemi bitirelim. Ondan sonra bir fani zaman diyelim değil mi? Fani zamana geçelim. İnşallah oyun bol bol uzar da siz de keyfini bol bol çıkarırsınız. İkinci maça da yayın çekmeyi düşünüyorum. Allah nasip ederse. Ee, gelmedi. Ikınarak. Bu, bir dakika. Bu, Omar buff'ını birazdan kullanacağım. Bekle.
İki dakika A F K kaldım, nereye gel? Öyle abi, saygı göstereceksin. Takım arkadaşlarına saygı göstereceksin, tamam mı? Saygı göstereceksin. Ah, kaçtık. Kestik orayı. Gel beni kes babu. Babu beni keser misin? <laughs> Eee baba gördün mü? Bu, böyle A F K kalmaya... Ay, telefon, telefon. Bitirin, çok uzadı. <laughs> Safsın canım. Kardeşim benim. Uzamaz zaten. Gel Miyacan gel. Miyacan gel Miyacan. Oğlum ben... Allah. Dur dur ölmeyek. Franco oynarken çok rahat oynayın. Bazı kardeşlerim var. Ya abi sen nasıl çekiyorsun diyor. Ee, birinci önceliğiniz ne olacak? Özgüven. Özgüveniniz olacak ki yapabilirsiniz. Eğer ki özgüveniniz olmazsa ya ben bunu çekemiyorum, ya ben bunu yapamadım, bir yaptım bir yapamadım, bir yaptım bir yapamadım diye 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 zaten o Franco'yu bitirirsiniz. Kafada bitirirsiniz, anladınız mı? Mental olarak yüksek olmanız lazım. Kendinize güvenmeniz lazım. Bu konuda eee, size en iyi yardımı ne verebilir? Eee, sürekli botlarla oynamak. Ciddi söylüyorum, gidin botlarla oynayın. Botları çekin. Efendime söyleyeyim, sonra zor yerlere kahraman bırakın. Oğlum dur donma. Zor yerlere kahraman bırakın. Mesela burada mı? Sen de buradasın. Farz misal şuralarda falansın. Kahramanı bırak ve flash e, artı zincir dene. Bunları deneyin. Sürekli yapın. Mesela adamı burada burada yap farz misal. Yandan dene, alttan dene, üstten dene. Dene, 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 dene. Ya babu olmuyor olmuyor demeyin. Yemin ederim size Edison bile ampulü bulurken bin denemeden sonra buldu o adam. Tamam mı? O yüzden hiç canınızı sıkmayın. Gel bakayım kardeşim. Ee, bir dakika seni bir keselim. Heh. Edison bile ampulü bulurken bin, denedik, bin kez denedikten sonra buldu. Ee, Edison boşuna Edison olmadı. Siz bir Edison değilsiniz ama Franco oynamak zor değil. O yüzden bir kardeş kardeş tavsiyesi, artık kardeşin yaşındaysanız abi tavsiyesi diyeyim size. Evet, Miyacan kuleyi yarıyor. Uzun u u ba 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 ba. Ee, telefon dondu. Evet, eğlencesini oynuyoruz. Ee, ve Franco oynarken şunu da unutmayın. Ee, ulti atacağınız adam belli olsun. Yani ultiyi kime atacaksınız veya oyunu taşıyabilecek potansiyele sahip adam varsa karşıda onu atmaya çalışın. Ya da şöyle söyleyeyim, ultiyi saklamayın. Eğer ki tank varsa karşıda tanka bile atın. Atın ki onları koruyacak adam olmasın karşılarında. Ha, bu da size Ömer, Ömer'den tavsiyeler. Ne kadar dikkate alırsınız o size kalmış. Ama e, ben bir şey biliyorum ki yapıyorum. Tamam. Tamam Eudora'cığım. Eudora sen az önce bana ne yapıyordun? Bu değil.
Ah ve gördünüz mü? Tamam, öldü. Ee, ne yaptım? Hiçbir pok yapmadım. <laughs> Sıçtım. Ulan oğlum niye öyle yaptım ya? Neyse olsun, yine güzel bir hareket denedik. Rahmetli Omarov güzel denerdi. Güzeldi güzeldi. Ee, niye deniyorum? Sizin de göz şevkiniz yerine otursun. Ya nedir öyle çok ciddi maç oynayayım. Ve dün bir video, video çıkardım Kufra'yla. Abi kanser oldum. Kanser oldum. Birazcık da size bu videoda dertleşiyorum, farkındayım ama yapacak bir şey yok. Ha, ayrıca birkaç kardeş var. Ha, birkaç kardeş de bu genel olarak bir kitlede bir sorun var. Ee, bu oyuna çalıntı diyor. Bu oyunu oynamayın diyor. Oğlum şimdi e, bu kadar saçma bir düşünce tarzı olamaz. Bak şimdi sen oyunu aradığın zaman Steam'den bahsedelim, bilirsiniz hani genel olarak P C üzerinden, bir dakika. Genel olarak P C üzerinden e, oyun oynayan kardeşlerim için söyleyeyim. Veya Play Store'dan aradığınızda e, çalıntı beş ve beş oyunu mu yazarsınız yoksa MOBA oyunu mu yazarsınız? Bu da bir tür, anladınız mı? Tür olarak arattığınızda Mobile Legends çıkar. Ya bu çalıntı bir oyun değil. Adamlar kendilerinden, yani bir, birilerinden ilham almışlar. Şimdi sen yeni bir renk yaratamazsın değil mi? Anladın mı? Yani bir renk düşünemezsin. E, var ki sen o renge göre bir e, bir dakika, ölüyorum. He, neyse. Yeni bir renk yaratamazsın değil mi? Yani olan renklerle bir tane tuval oluşturursunuz gibi. Nedir? Mesela ressamlar o zaman hepsi çalıntı. Adam gidiyor ağaç çiziyor. Önceden çizmiş adamlar o zaman onların, yani önde, önceden çizmiş adamların çizdiği şeyi çalmış oluyor. Öyle bir saçmalık var mı? Ağacı görmüş ki çiziyor. Bir şeyi görmüş ki ondan feyiz alıp yapıyor. E sen e, futbol, o zaman futbol oyunları var. Bir sürü P E S, FIFA, bunlar hepsi çalıntı. Niye? Çünkü gerçek hayatta futbol var. Öyle bir şey yok. Anlatabildim mi? İnşallah anlatabilmişimdir. Ya basketbol, N B A iki K, e, on beş, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş artık her ne çıkmışsa. Siz onları oynadığınız zaman e, düşünce tarzınızı merak ediyorum. Ay dur dur. Vallahi bak lag girdi. E, N B A iki K yirmi beş oynadığınızda basketboldan mı ve N B A'den mi çaldılar diyorsunuz? Adamın zaten yaptığı ismin adı N B A. Ha, basketbol oyunu diye geçiyor değil mi? Ha, baktığın zaman bir sürü basketbol oyunu var. Gibi gibi. Ya çalıntı demeniz hoş değil, anladın mı? Adamlar yapmış, e siz de yapın, siz de çalıntı olsun. Yetimler. Hoş değil yani, yakışmıyor size kardeşlerim. Hepimiz e, keyfimizi çıkaralım, yani tadına bakalım. Tadı çıkıyor mu onu görelim. Ha, tadı çıkmıyorsa git çamur at. De ki kardeş, e, senin yaptığın uygulama, oyun çok kötü. Ben sevmedim. Bu ayrı bir mesele. Tamam mı? Ama kardeşim senin yaptığın uygulama çalıntı demek apayrı bir mesele. Yani bir lol olamaz. Anladın mı?
Bir LoL olamaz. Hayatta o LoL olamaz. Bunu herkes biliyor. on yedi yıllık oyun yani LoL. Bilmeyenlere söyleyeyim. Oo merhaba. Buraya deneyecektim de buradaymış kardeşimiz. Öyle. Niye yapmayalım canımsınız. <clears throat> Çok uzattığımın da farkındayım. Burada yine biri var mı? Yok. Ha, merhaba merhaba. Altı ulti. Bak ben şimdi ben her şeyi yedim. Artık ee, mesela tank değilim ama yine Franco'luğumu yaptım. Yani tanklığımı yaptım. Gittim. Ne yaptım? Eudora'nın ultisini aldım. Almasaydım birini tekleyebilirdi. Ha şimdi yirmi, o yok on yedi on sekiz saniye gelir. O süre zarfında Eudora'yı kestiniz kestiniz. Kesemediniz. Yine benim gidip onu e, ultisini almam gerekecek. Fakat bu sefer ben tek yiyeceğim. Ben kendimi biliyorum. Burada kimse var mı? Yok. Hemen bir gidelim. Ee, burada Eudora var. Bak. Bak ben tek yiyeceğim demiştim değil mi? Bu sefer canlandırım yok. Hah, tamam. Canımı gördünüz değil mi? İşte bunu yapması lazım takımın. Aa bak Eudora'nın şeyi yok diyebilirler. Önceden bir minyonu alın bir kardeşlerim. Şimdi. Şimdi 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 şimdi. Ay Süslü Cafer bez getir. Olmuyor. Bazen de olmuyor işte. Gördünüz mü? Ben bunu denedim. Olmadı diye sizin gözünüze küçük düşmem hayatta. Anladınız mı? Deneyeceğim ki en iyisi olabileyim. Denemeden neyi başardınız? Gibi. Olsun. Güzel maçtı. Güzel maçtı vallahi. Benden bu kadar. La sen ne yaptın yetim? <laughs> Yani güzel maçtı. Ee, bunu paylaşmayı düşünüyorum. Evet, paylaşacağım. İkinci maçı da yapabilirsem Allah'ın izniyle bir yin videosu çekeceğim. Ee, bize tahta vermesinin sebebi belli zaten. Ben eğer ki bunu şey dehşet yapmasaydım, cesaretlendir yapsaydım şu an M V P bendim. Buna emin olabilirsiniz. Olsun, canımız soğusun. Hadi diğer videoya geçelim.